Herkese merhaba.
Merhaba merhaba kardeş.
Daha önceki videoların yorumlarında bu işe hevesli olan küçük kardeşlerimin maddi durumlar nedeniyle CapCut ya da Premiere Pro gibi programları kullanamadığını gördüm. Ben de
Rabbena hep bana böyle bir ilişki.
diyenlerden olmadığım için bir etkinlik yapmaya karar verdim. Araştırırken CapCut Pro'nun ilk ay için yetmiş T L'lik kampanyası olduğunu fark ettim. Bu yüzden en azından bir aylık da olsa faydalanabilmeniz için on beş kişiye yetmiş beş T L'lik Google Play hediye kodu dağıtacağım. Peki nasıl? on haneli bir kod belirledim. Bunun altı hanesi videoda anlık görüntü olarak, üç hanesi ise sesli olarak rastgele yerlerde çıkacak. Son hane ise birkaç gün sonra Instagram story'imde paylaşacağım. Tüm kodu tamamlayıp Instagram D M'den ilk mesaj atan on beş takipçime elli artı yirmi beş T L'lik Google Play kodunu göndereceğim. Bu kodla CapCut Pro'yu bir ay kullanabilirsiniz. Kodun yorumlarda paylaşılmaması için yorumlar onaydan geçtikten sonra yayınlanacak. Bu arada bu etkinliği kaçıranlar için Instagram hesabım üzerinden bir etkinlik daha yapmayı planlıyorum. Bu yüzden hem kanalı hem Instagram hesabımı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Son videoyu atmamın üzerinden tam üç ay geçti. Son videoyu paylaştığımda abone sayım iki bin beş yüz iken şu an on K'ya doğru ilerliyor. Hem işlerimin yoğunluğu hem de özel hayatımdaki bazı olumsuzluklar nedeniyle yeni video paylaşmamakla beraber elimden geldiğince YouTube ve Instagram'daki mesajlarınıza cevap vermeye çalıştım. Bu arada sizin için telefon üzerinden CapCut kullanarak nasıl futbol videoları yapılabileceğine dair bir video hazırlığım vardı. Büyük oranda da bitmişti ancak işte bahsettiğim sıkıntılar esnasında o video projesi de teknik sorunlar nedeniyle silindi gitti. Tüm sıkıntıların üstüne bir de bu gelince bütün motivasyonumu kaybetmiştim bu süreçte. Neyse, bu kadar uzun süre paylaşım yapmamış olmama rağmen sizin için özenle hazırlamış olduğum bu üç videoya çok büyük teveccüh gösterdiniz. Bunun için
Thank you, boys. Thank you.
gelelim bugünkü konumuza. YouTube videolarıma yaptığınız yorumlara fırsat buldukça cevap vermeye çalışıyorum. Ancak en az on kere cevapladığım bazı soruların tekrar tekrar sorulduğunu görüyorum. Bu videoda bu soruları toplu bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. Bu videoyu baştan sona izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bu videoda birçoğunuzun hem şu an hem de gelecekte merak edeceğiniz soruların cevapları olacak. Bu tarz kanallar YouTube'un yeni para kazanma kurallarına takılıp para kazanamaz hale mi gelecek? En kritik ve cevabı en çok merak edilen soruyu videoyu izletmek için en sona koymak yerine baştan cevaplayacağım. YouTube'un yaptığı son güncellemeden sonra birçok kişi yorumlarda bu soruyu sordu. Birçok YouTube sayfası da bu şekilde paylaşımlar yapmaya başladı. Ancak YouTube'un resmi Twitter hesabı tarafından bu tarz paylaşımların altına yorum yapılarak durumun böyle olmadığı, bunun küçük bir güncelleme olduğu, kanalların içeriklerini geliştirmek için yapay zeka kullanabileceğini ve bunun para kazanma politikalarına hala uygun olduğunu belirtti. YouTube'un burada hedefindeki güruh otomasyon adı altında yapay zeka araçlarını kullanarak on dakikada yüz tane video üreten kitle. Yani burada sizin para kazanmaya uygunluğunuzu etkileyecek şey içerikleriniz olacak.
İkinci hane dokuz.
Eğer tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş hiçbir değer katmadığınız içerikler üretirseniz bu kanalınızın para kazanma özelliğini etkileyecektir. Ancak ürettiğiniz içerikte yapay zeka araçlarını destekleyici bir unsur olarak kullanırsanız herhangi bir sorun yaşamayacaksınızdır.
Nasıl İngilizce kanal açarım? En çok karşılaştığım soruların başında geliyor. Kanalda konumunu şurası mı seçmeliyim? Hesabı yurt dışından mı açmam gerekiyor? Paylaşımları V P N açarak mı yüklemeliyim? YouTube arayüz dilini İngilizce mi yapmalıyım? Arkadaşlar, size bunları yapmanızı söyleyen kişiler ya bilmiyordur ya da biliyormuş gibi yapıp sizden menfaat elde etmeye çalışıyordur. Unutmayın, bir işi ne kadar karmaşık gösterirseniz insanlar o kadar etkilenir. Peki o zaman ne yapacağız? Tek yapmanız gereken videonuzdaki sesin, başlığın, açıklamanın, etiketlerin, altyazının ve mümkünse kanal adınızın İngilizce olması. Bunun dışında kanal konumunuzun neresi olduğu, bilgisayarınızın, YouTube hesabınızın, tarayıcınızın İngilizce olması, videoları V P N veya V P S ile yüklemeniz gibi şeylerin YouTube nazarında hiçbir önemi yok. Şimdi daha önceki videolarda bahsettiğim İngilizce içerik üretmeniz gerektiği konusuna da açıklık getireyim. Bizim amacımız aslında İngilizce kanal açmak değil, İngilizce konuşan ve çok kazandıran ülkelerden izlenme almak. Bunlar hangileri? Kuzey Amerika ülkeleri, İngiltere, Avustralya ve İngilizce içerik tüketen diğer Avrupa ülkeleri. Ancak İngilizce içerik ürettiğinizde sadece bu ülkeler izlemiyor sizi. Hindistan, Filipinler ve Endonezya gibi ülkelerden de izlenme alıyorsunuz. İzleyici kitleniz ağırlıklı olarak bu ülkelerden olursa da artık Allah sabır versin. Elle tutulur paralar kazanamazsınız. Peki YouTube bu ayrımı neye göre yapıyor? Tamamen içerik konunuza göre. Örnek veriyorum, siz yağlı güreşlerle ilgili İngilizce bir video yaptınız. Şimdi videonuz İngilizce diye YouTube bunu Amerikan izleyicisine mi gösterecek? Tabii ki hayır. Çünkü YouTube büyük oranda tarayıcı çerezleriniz ve izleme alışkanlıklarınıza göre size video önerir. O zaman ne yapacaksınız? İzlenmek istediğiniz bölgelerdeki insanların dikkatini çekecek konularda İngilizce içerik üreteceksiniz. Yani Amerika'dan izlenme almak istiyorsanız normal futbol ile ilgili videolar değil de Amerikan futbolu ile ilgili videolar yapmalısınız. Buraya kadar izleyenler için ekstradan bir trik vereyim. Amerika ve Avrupa'ya yönelik İngilizce içerik üretirken hangisini hedefliyorsanız ChatGPT'den İngilizce metin yazdıracağınız esnada o bölgenin aksanına uygun şekilde yazmasını isteyin. Yani Amerikan izleyicisini hedefliyorsanız metni Amerikan aksanına uygun bir şekilde yazmasını isteyin. Saat kaçta video atmam gerekir? Video paylaşım saatiniz algoritma açısından tamamen önemsiz. Yani siz videoyu kaçta yayınlarsanız yayınlayın, videonuzun genel performansına, yani o videonun totalde ulaşacağı izlenme sayısına bir etkisi olmayacaktır. Öte yandan eğer abone olan kullanıcılardan aldığınız izlenme sayısı yüksekse belirli saatlerde düzenli olarak paylaşım yapmak en azından kendi abonelerinize ulaşmanız açısından faydalı olacaktır. Bunun dışında birçok YouTube gurusunun anlattığı şekilde YouTube Stüdyo'daki izleyicilerinizin aktif olduğu saatlerde paylaşım yapmanın bir faydası olduğunu şahsen düşünmüyorum. Örneğin Türkiye'ye yönelik paylaşım yapıyorsanız YouTube Türkiye'deki bütün kanalların izleyici kitlesinin aktif olduğu saatlerde üç aşağı beş yukarı sizinkiyle aynı olacağı için kanalların çoğu o saatlerde paylaşım yapacaktır. Dolayısıyla o saatlerde rekabet de fazla olacaktır. Bu şekilde para kazanma açılır mı?
Yeah, boy.
Görmekten bıktığım sorulardan birisi de bu. Evet arkadaşlar, açılır. Ancak videoları size anlattığım şekilde yaparsanız açılır. Gidip sağdan soldan indirdiğiniz videoları kalkıp YouTube'a yüklerseniz açılmaz.
Dördüncü hane yedi.
Bir videonuz tuttuğunda onu tekrar tekrar yüklerseniz açılmaz. Size videoda gösterdiğim kanalın para kazanması hala aktif ve hala size gösterdiğim şekilde videolar yapıp atıyorum. Telif yememek için kaç saniyelik video almam gerekir? Bunun belirli bir saniyesi yok. Daha önceki videoda da belirttiğim gibi aldığınız video parçalarını adil kullanım kapsamında kullanmanız gerekiyor. Adamın bir saniyelik videosunu alıp telif de yiyebilirsin. Bir dizinin görüntülerini kullanarak on dakika video yapıp telif yemeye de bilirsin. Bu senin videoyu nasıl kullandığınla alakalı bir durum. Ancak böyle durumlarda üç beş saniyenin üstüne çıkmamanızı tavsiye ederim. Önceki videomda da bunu net bir şekilde anlatmama rağmen hala bazı aklı evveller
Başkasının videosunu kullanırsan telif yersin
diyor. Eğer sen aldığın videoları kullanarak yeni bir şey üretebiliyorsan, o görüntülere değer katabiliyorsan ve en önemlisi içeriye aldığın orijinal videonun para kazanmasına olumsuz bir etki yaratmıyorsan sorun yaşamazsın. Bir örnekle şöyle açıklayayım. Antalya'da gezilecek yerleri anlatan uzun formatlı bir video var. Sen bundan görüntü parçalarını alıp Antalya'da gezilecek yerleri anlatan bir shorts videosu yaparsan geçmiş olsun. Çünkü bu durumda senin shorts videonu izleyen adamın gidip tekrar uzun formatlı halini izleme ihtimali düşeceği için orijinal içerik üreticisine zarar vermiş oluyorsun. Ancak sen bu uzun formatlı videodan üç beş saniyelik parça alıp Antalya'nın tarihini anlatan bir shorts videosu yaparsan telif yeme ihtimalin de minimuma düşmüş olur. Günde kaç video paylaşmam lazım? Günde kaç video paylaşacağınız sizin ne sıklıkla kaliteli video hazırlayabileceğinizle alakalı. Yani günde bir iki kere çer çöp video yapıp atacağınıza iki günde bir tane güzel hazırlanmış, üzerine düşünülmüş ve çalışılmış video atın daha iyi. Çok video paylaşmak marifet değil. Ayda otuz tane boş video yapıp onar K izlenseniz aylık üç yüz K izlenme yapıyor. Bunun yerine ayda on tane uğraşılmış video yapıp atın. Bunlardan bir tanesi bile bir milyon izlense
Kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin.
üç kat daha az video atarak üç kat daha fazla izlenmiş olursunuz. Videolarım çok güzel dediğin her şeyi yaptım ama videolarım izlenmiyor. En çok gördüğüm yorumlardan birisi de bu. Bunu diyen bazı arkadaşların direkt kanal istatistiklerini ve yaptıkları videoları inceledim. Ve hepsinde de durumlar içler acısıydı. Bana bu yorumu yapan adamın izleme geçme oranı yüzde otuzlarda kırklarda. Yaptığı on beş saniyelik videolarda bile izlenme oranları yüzde altmış yetmişlerde. Ama sorsan benim dediğim her şeyi yapmış da izlenmiyormuş. Peki ne olması gerek bu istatistiklerin? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. YouTube'un kimseye garezi yok. YouTube'un temel amacı izleyiciyi uzun süre platformda tutmak ve bu süreçte de reklam göstererek para kazanmaktır. Yani sizin videolarınızı önerip önermemesi de tamamen buna bağlıdır. Örneğin futbol shorts videoları yapıyorsun. Bu kategorideki kanalların ortalama izlenme süresi on beş saniye. Eğer sen bu kategoride video paylaştığında ve bu videonun izlenme süresi yirmi saniyeyi buluyorsa YouTube seni daha fazla önerir. Ancak bu kategoride ortalama izlenme süresi yirmi saniyeyken sen on beş saniyelik video yapıp yüzde yüz izlenme oranına da ulaşsan senin videon ne yazık ki patlayıp gitmez. Bir de izleme geçme oranı düşükse zaten o video baştan kaybetmiş demektir. Hocam bir kanalımız topluluk yiyince diğer açacağımız kanallar iflah olmuyor mu bir daha? Böyle bir durum yok. Benim bu videoda gösterdiğim kanal daha önce telif yemişti. Ama gördüğünüz gibi sonradan yine izlendi. Öte yandan yediğiniz telifin etkin olduğu süreçte elbette izlenmeleriniz bir miktar etkilenecektir. Ayrıca arkadaşlar bu işten adam akıllı para kazanan herkes bu yollardan geçmiştir. Kimse anasının karnında öğrenip ilk açtığı kanaldan para kazanmaya başlamıyor. Herkes ilk başta başarısız videolar yapıyor, ihtar ve uyarı alıyor. Zamanla yeni açılan kanallarda bunlar düzeltilerek buralara geliniyor. Eğer bir kanal ihtar yiyince sonra açtığınız kanallar da çöp olsaydı bu işe başlayanların yüzde doksan dokuzu başladığı yerde kalırdı.
Videoları indirmenin yolunu bulamadım, yardım eder misiniz? Bu kadar basit bir şeyin bile sizin için sorun yaratabiliyor olması açıkçası beni üzdü. Formülümüz çok basit. Hangi siteden video indirmek istiyorsanız Google'da arama yaparken yanına video downloader yazıyorsunuz. Atıyorum TikTok'tan mı indirmek istiyorsunuz? TikTok video downloader. Instagram'dan mı indirmek istiyorsunuz? Instagram video downloader yazıyorsunuz. YouTube'da da aynı şekilde. Daha sonra çıkan sitelere indirmek istediğiniz videonun linkini yapıştırıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Para kazanmaya Shorts izlenme saatim ve Shorts görüntüleme sayım yansımıyor. Birincisi, para kazanma kısmındaki izlenme saati bölümüne sadece uzun formatlı videolardan kazandığınız izlenme saatleri etki eder. Shorts videoların izlenme saati orayı etkilemez. Shorts görüntüleme sayısı ise yaklaşık beş gün sonra yansıdığı için daha kısa bir vadede bakarsanız yansımadığını göreceksinizdir. Sabrederseniz Shorts izlenmeleriniz para kazanma kısmına yansıyacaktır. Abi dediklerinin hepsini yapıyorum ama kimse abone olup like atmıyor. Bu soruya cevap versem mi vermesem mi bilemedim ama benzer birçok soru geldiği için cevaplamaya karar verdim. Arkadaşlar, like ne demekti? Beğenmek demekti.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti.
Eğer videona like gelmiyorsa bu ne demek oluyor? Adam videonu beğenmemiş demek oluyor. Abone olmak ne demek? Ben bu adamın yaptığı paylaşımları düzenli olarak görmek istiyorum demek. Peki adam sizin içeriklerinizi düzenli olarak görmek istemiyorsa ne yapmaz? Tabii ki abone olmaz.
Yok ya. Allah Allah.
Videolarınızın içinde seyirciden beğenmesini ve abone olmasını istemeniz sadece videonuzu gerçekten beğenen ve abone olmayı unutan insanlar üzerinde etkili olur. Eğer kötü bir video yaptıysanız sırf siz dediniz diye kimse videonuzu beğenmez veya abone olmaz. Abi dediklerini yapıyorum ama hala videolarım bin görüntülenme alıyor. Bunu diyen kişilerin kanalına ne zaman baksam hepsinde aynı durum var. Benim anlattıklarımla uzaktan yakından alakası yok. Videoda gösterdiklerime en yakın yapan da öyle bulduğu videoları arka arkaya slide gösterisi gibi koyup geçmiş oluyor. Ne bir kanca var, ne metinle kullanılan görüntülerin ilişkisi var, görüntü kaliteleri kötü, yapay zeka seslendirmesi berbat ve daha neler neler. Unutmayın, YouTube algoritması kimsenin dayısının oğlu değil.
Halal olsun dayı oğlu.
Kimseye iltimas geçmiyor ya da size garezi yok.
Sekizinci hane beş.
İstatistiksel olarak iyiyseniz önerir, değilseniz önermez. Bu kadar basit. Viral müzikleri Shorts kanalıma eklersek teliften dolayı videonun para kazanması kapanır mı? Hayır, kapanmaz veya etkilenmez. Uzun formatlı videoların aksine Shorts videolarda altmış saniyeye kadar telifli müzik kullanabilirsiniz. Bunu yapmanın tek eksisi videonuzun kazancından bir miktarın telif sahibine ödenmesi. Öte yandan viral müzikler videoların izlenmesini olumlu yönde çok ciddi etkileyebiliyor. Dolayısıyla günün sonunda kullanmadığınızdan daha fazla kazanabilirsiniz. Herkes birbirine destek olsa büyürüz. Geri takip falan yapıp abone kasmaya çalışmak tamamen anlamsız ve vakit kaybından başka bir şey değil. Bu şekilde isterseniz on bin abone kasın. Zarardan başka bir şey görmezsiniz. Abi bir kanalda hem Türkçe hem İngilizce video yayınlasam olur mu? Bugün bir T V kanalında bir İngilizce, bir Fransızca, bir Türkçe yayın yapılsa sen o kanalı bir daha izler misin? Abi sen bunları Adobe'den yapıyorsun ya, biz bunları CapCut'tan yapsak olur mu sence?
Bu tamamen senin becerinle alakalı bir durum. Benim bahsettiğim standartlarda video üretebiliyorsan ki çok basit tekniklerle hazırlanıyor. İstersen Movie Maker'dan yap, fark etmez. Abi herkes keşfet sesi falan diyor, onlar gerçek mi? Keşfet sesi ya da müziği diye bir şey yok. Google Translate seslendirmesiyle bile milyonlarca izlenen kişiler var. Popüler ses ve görüntüleri kullanmak dönemsel olarak fayda sağlayacaktır elbet. Ancak bir sesi veya müziği kullandın diye keşfete düşmezsin. Bu arada keşfete düşmek diye de bir şey yok.
Ama bu bir başka videonun konusu. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın.
Sadece merakımdan soruyorum, bu tarz para kazanma videolarında ne kadar rakam gösteren kanal varsa hiçbirisi kanal ismi veya video içeriğini göstermiyor. Sebep? Yani neden hiç kimse kanal ismini göstermiyor? Söylediğim gibi sadece merak ediyorum. Arkadaşlar, para kazandığım kanalı göstermememin nedeni Türk izleyici gelmesi nedeniyle algoritmanın bozulması falan değil. Milyonlarca izlenen kanalda buradan gelecek bin ya da iki bin Türk izleyici o kanalın algoritmasını falan bozamaz. Asıl sıkıntı kötü niyetli insanların sırf olsun diye bot basması ya da sahte telif atması gibi durumlar. Herkesi kendiniz gibi düşünmeyin. Örneğin son videoda yüz otuz binin üzerinde insan izlemiş. Bunlardan birkaç tane bile kötü niyetli insan çıksa, kanala bot izlenme bassa, sahte telif atsa ya da asılsız bildirimler yapsa durduk yere emek verdiğimiz kanal Mortingenstreise olacak. Videoların devamının gelmesi için tek motivasyon kaynağım beğeni ve yorumlarınız. Yeni videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.